Merhaba, ben Çetin Tekgül. Fotoğraf çekmeyi ve fotoğraflarla yaşamayı çok seviyorum. Bunu babadan gelen bir duygu olarak paylaşıyorum. O da fotoğraf çekmeyi ve fotoğraflardaki anıları paylaşmayı çok severdi. Biz ailecek fotoğraf çekmeyi ve fotoğraflarla bir anı yaşamayı çok seviyoruz. Bunu çocuklarıma da empoze etmeye çalışıyorum. Onların da fotoğraf çekip, resimler çekip bunları yaşamayı, bunlarla geçmişi anmayı, güzel günleri yaşamayı ve gelecekteki çocuklarına anlatmalarını istiyorum. Benim babam da aynı şekilde yapardı. Bize o çektiği fotoğrafların resimlerini, anılarını anlatırdı. Ben de çocuklarıma anlattım. Ama inanıyorum onlar da bu ileride daha teknolojik bir şekilde bu fotoğraf ve resimleri, videoları çekip kendi çocuklarına anlatacaklardır. Umut ediyorum bu şekil olacaktır. Bu bizim bir aile geleneğimiz. İnşallah devam ettirirler.
Çekersin perde, yoldan geçenler var da, her akşam gelenler nerede? Dünlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde. Yoldan geçenler var da, her akşam gelenler nerede?
Ben evin en küçük çocuğu Selin. Küçüklük fotoğraflarıma bakmak beni çok mutlu ediyor. Ben telefonumla, tabletimle, kameramla fotoğraflar ve videolar çekmeyi çok seviyorum. Ailemin bu fotoğrafları sakladıklarını bilmek ve ileride bunlara bakabilecek olmak beni çok mutlu ediyor.
Bir cevap buldun mu sorulara?